Suudi Arabistan elinden Mekke ve Medine'nin alınması düşünülüyor. Orada da e, Vatikan gibi dönüşümlü bir konsey tarafından yönetilecek e, bir devlet yapılanması düşünülüyor. Yani bölünüp parçalanma sistemi içerisinde bunu düşünüyorlar. Fakat P K K'nın kuracağı devletin Batı yanlısı ve çok modern bir devlet olacağını, kadın haklarına e, saygı duyan, hanımların dekolte giyinmesini, e, işte müziği, e, efendim resmi, sanatı, estetiği destekleyen bir devlet olacağını ve dolayısıyla da Avrupa ile ve İsrail ile çok yakın ilişki içerisinde olacak, Amerika ile yakın ilişki içerisinde olabilecek bir e, devlet yapılanması oluşturacağını düşünüyorlar. Türkiye'nin de bağnaz ve tutucu bir çizgi içerisinde kalacağını düşündükleri için mümkün mertebe parçalayalım diyorlar. Bak bu çok korkunç bir şey. Halbuki bak modern, e, aydın, kadın haklarını şiddetle savunan, dekolteye, sanata, müziğe, güzelliğe, estetiğe açık bir yapı olmuş olsa adam bölmeye niyeti yok. O zaman bölmeyelim diyor. Ama şu haliyle hiçbir şekilde kullanamayacağımız için, Avrupa ile bağlantı kuramayacağı için, Amerika ile ve diğer ülkelerle de bağlantı kuramayacağı için paramparça ederek ancak yönlendirebiliriz diyorlar. Bak bağnazların başımıza iş açtığı işi görüyor musun? Ama bu çok ürkütücü bir şey.